Ferit.
Evet.
Ne yazık.
Sevgili seyirciler, e, Memduh Bayraktaroğlu, Ali Tarakcı ve Kerem Arda ile beraber yine bir çarşamba akşamı.
Bir konuyu unutma istersen Ferit.
Söyle abi. Ne?
Bir konuyu unutma. Mehmet Şimşek.
Neydi? Heh.
Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı bu hafta içerisinde. Emekli ikramiyeleri dedi gelişmiş dünyanın neresinde var kardeşim dedi. Emekli ikramiyeleriyle ilgili. Gelişmiş dünyanın olduğu yerde böyle bir emekli maaşı nerede var diye sormak gerekiyor Mehmet Şimşek'e. Yani işlerine gelince gelişmiş dünyadaki örnekler ama yoksulluğa gelince, adaletsiz gelir dağılımına gelince Erdoğan dünyaya yoksuldan küçük bir azınlığa servet transferinden söz ederken Türkiye'deki servet transferinden hiç söz etmiyor. Bunun da kendisinin sorumlu olduğunun farkında değil. Ya farkında da. Yani kısacası bu çifte standarda da bu bakış açısını da protesto ettiğimi ve lanetlediğimi ifade, ifade etmek istiyorum.
Ve ekonomiye girmişken ben de bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Evet. Emek.
Müsaade eder misiniz?
Tabii abi, tabii, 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 tabii.
Çok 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 kısa söyleyeceğim. Şimdi geçtiğimiz hafta yapılan e, Devlet Bahçeli açıklamalarından bir tanesi gündeme gelmedi. Ben Sözcü televizyonda da anlattım, yazdım falan ama pek gündeme gelmedi buna rağmen. Belli ki çok okunmuyorum, çok izlenmiyorum. O önemli değil. Ama burada çok izleniyoruz herhalde. Burada söyleyeyim yine. Devlet Bahçeli muhalefet partilerine çağrıda bulundu. Emeklilerin maaş ve ikramiye durumlarının düzeltilmesiyle ilgili kanun teklifini getirin, destekleyelim dedi, değil mi?
Evet.
Hiç konuşmadı. Hiç konuşulmadı. Hiç. Haber kanalları konu dır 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 dır. Ben Sözcü'de bakın, Sözcü televizyonda buna hiç oralı bile olmadı kimse. İlginç. Neden ilginç? Çok önemli bir şey aslında. Devlet Bahçeli oyun oynuyor dedim o gün. Devlet Bahçeli emeklileri düşündüğü için bunu yapmıyor. O zam teklifi gelirse Adalet Part- Kalkınma Partililer, A K P'liler karşı durmak zorunda kalacaklar. Neden dolayı? Recep Bey'den değil, Mehmet Şimşek'ten dolayı. Çünkü Mehmet Şimşek diyecek ki Cumhurbaşkanı çıkıp Sayın Cumhurbaşkanım eğer biz bu teklife evet dersek biz bu parayı ödeyemeyiz diyecek. Cumhurbaşkanı hayır kardeşim tamam kabul edin Devlet Bey'den geldi teklif ve oy birliğiyle çıktı. Mehmet Şimşek gider kardeşim, öyle mi? Yani düşünüyordum, benim kafamdaki oydu. Türkiye'de siyaset emeklilerin üzerinden, senin benim hepimizin üzerinden, garibanlar üzerinden oynanıyor. Bir de şu ziya, zenginlerin kaybettirmek için de bir kere oyun kursalar da hep beraber alkışlasak canım. Çok teşekkür ederim hepinize.
Valla en düşük emekli maaşı için rakamlar verilmeye başlandı son dönemde. Zaten milyonlarca emekli, işte memur, asgari ücretli.
Hayır, onlara zaten Temmuz'da mecburen verilecek. Ferit, o kanuni.
Evet, Temmuz ayını bekliyor ama Rakamlara, rakamlara bakıyorum işte on iki bin beş yüz, ya o şu an en düşük emekli maaşı on bin T L ya.
Yok.
on iki bin beş yüz T L'ye getirilecek falan gibi.
Evet. E, yüzde enflasyon kadar. E, enflasyon kadar.
E, evet doğru. Yani öyle bir, e, şey girdaba girdik ki, e, sevgili seyirciler, yani değerli takipçilerimiz. Ya işte vermesi lazım. Bu, bu böyle bir hayat pahalılığında, enflasyon ortamında on bin T L'ye adam nasıl geçinecek dersin. Ama diğer taraftan da Erdoğan'ın kendi itirafı vardı, hatırlayın. Bütçem yok diyor. Param yok diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Param yok diyor ya. Adam söyledi.
Bir, bir yandan da bir yandan da o zamlar enflasyonu tetikliyor. Ardı ardına sürekli.
Bir yandan da öyle bir durum da var ama millet aç abi. Yani sorun var ya, nasıl olacak bilmiyorum. Bu iş nasıl, yani bir, bir kısır döngüye girdi. Yani bir, bir, bir sosyal patlama Allah korusun. Her şey olabilir yani böyle giderse yani şey çünkü çok, ıı, çok İnşallah olmaz tabii.
İnş, inşallah işte olmaz.
İnşallah olmaz. Ama e, bu zamlar konusunda Türkiye'nin içinde bulunduğu yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, yani Ali abi bir şey mi söyleyeceksin? Hı.
Tabii ki. Bu biliyorsun milli takım Amerika'ya gitti, Teksas'a ve bugün Almanya'yı da üç bir yendi. Ve Türk Hava Yolları'nda o ekonomi bölümünde uçtu bu milli takımımız. Ben şöyle düşündüm. Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir şampiyonada sürekli şampiyonluklar yaşatan futbol takımımız olsaydı Türk Hava Yolları'nın ekonomi bölümünde uçurtur muydu? Onlara özel bir uçak hazırlatır mıydı sorusunu soracağım. Kadın voleybol milli takımına niye hazırlatmadı sorusunu soracağım. on üç, on dört, on beş kaç uçağı var bilmiyorum. Çünkü bununla ilgili herkes farklı rakamlar konuşuyor. Bir uçağını o kadın milli voleybol milli takımına tahsis etseydi ne kadar büyürdü halbuki insanların gözünde. Haberim yok diyebilir ki haberi olmaması mümkün müdür? O da işi ayrı bir yanı. Kısacası bunu da e, eleştirerek bir not bırakayım e, Ferit.
Vallahi orada bile aslında biraz iki yüzlü. Şimdi o konuyu açmak istemiyorum ama e, orada bile e, sorunlarımız var. Şimdi futbol takımı olunca başka bir ilgi oluyor. E, bu kızlar, e, bu e, kadınlar
Bir de bunların, bu kadınların duruşu çok önemli. Onlar farklı duruyorlar.
yani hem duruş, hem duruşu önemli hem de bunlar yani şimdi ben bakıyorum bazıları şimdi hükümeti de böyle savunan bazı şeyler var e, sosyal medyada. Vay efendim işte bütün takımlar böyle gidiyormuş da diğer ya bunlar bu kızlar özel ya. Ya bunlar hem Avrupa hem dünya şampiyonu olmuşlar. Boru değil ya. Yani hani o kadar da değil esasında. Ayrıca bunun da niye ha, abi Memduh abi bunun da niye yapıldığını ben
Ya bu, bu, bu kızlar, bu kızlar, bu kızlar, bu kızlar, bu kızlar, bu kızlar,
Ya devlet, devlet, devlet Demiryolları Genel Müdür Yardımcısı business içiyor ya. Direkt upgrade ediyorlar.
bu kız, bu kızlar,
Olur mu hiç millet? Ne alakası var?
bu kızlar parkeye, filelerin altına türbanlarla, şalvarlarla çıkıp voleybol oynasaydılar Recep Bey kendi uçağını verirdi, gönderirdi, merak etmeyin.
Memduh abi, Memduh abi, Memduh abi.
Tüm hikaye, tüm hikaye bu işte.
Tüm hikaye bu. Ben de tam da bunu söyleyecektim yani. Orada, e, şimdi neyse artık bir kızımız var. Bir cinsel tercihiyle ilgili. E, deliriyorlar ya.
Şortla çıkıyorlar kardeşim.
Deliriyorlar, anladın mı? Deliriyorlar. Ya ne var abi, onun da tercihi öyle olsun. Bir şey olmaz abi. Bir ter-, cinsel tercih, her, her insanın kendi cinsel tercihi vardır yani, olabilir. Allah Allah. Sen onun, sen onun, sen onun
Ya kime ne ya?
Ya bir saniye ya, Sedat, Sedat Peker'in yayınladığı görüntüleri hatırlamıyor musunuz Ferit?
işine bak. Evet.
Kimlerden yayınlamıştı? Ya onun için kimse hikayeyi anlatmasın yani.
Ya işte oradan bir gıcık oldular büyük ihtimalle. Bazıları, birileri yani. Pek hoşlanmıyorlar, e, bizim kızlardan ama neyse. Onlar da inadına abi başarılı ol-, oluyorlar. İnadına yeniyorlar. Tebrik ediyoruz. Bugün de biz galiba yayındayken galiba değil mi?
Aferin, aferin. Hepsine.
Y-, yayındayken galiba yenmişler. üç bir mi ne?
Ee,
E, yani
üç bir, üç bir.
evet evet biz, biz yayındayken hatta bana uyarmışlar, diyorlar ki ya Alman milli voleybol takımıyla maç yapıyoruz. Siz de burada kalkmışsınız yayın yapıyorsunuz. <chuckles>
Bu yani
Vallahi
Bizi sonra seyredin.
Voleybol Milletler Ligi e, müsabakası bunlar.
Vallahi şöyle söyleyeceğim. E, böyle bir maça rağmen, olmasına rağmen bu akşam da, e, sekiz bine yakın yaklaşık, e, YouTube kullanıcısı toplamda yayınımızı izledi. yedi bin sekiz bin arası. E, ya bir reyting kaybımız olmadı. E, çok bu durumdan dolayı mutluyuz. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Yoğun bir ilginiz vardı. Bu, bu yayın çarşamba günleri oluyor.
Abone olsunlar Ferit, abone olsunlar.
Evet, e, kanallarımıza abone olmayı, e, videomuza beğenmeyi de unutmuyoruz. E, evet ya ben bazen bunu sö-, söylemeye utanıyorum açıkçası. Böyle bir tarzım da yok yani abone olmayı.
Niye utanalım ya? Utanacak bir şey değil ki bu işin şeyi bu, böyle oluyor yani.
E, ama evet, evet, ama böyle oluyormuş. Yani devamlı söyleyeceksin, e, abone olun diye. Evet, abone olmayı da unutmuyoruz.
Be-, ya insanlara söylemezsen beğenmiyorlar Ferit yayını. Unutuyorlar dinlerken. Yayını beğenmeyi de unutmasınlar lütfen üç kanalda da.
Evet, evet. Evet. Hadi bakalım. Yeniden, e, görüşürüz. Memduh Bayraktaroğlu'na, Ali Tarakçı'ya ve Kerem Arda'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bilgilendirdiler. Güzel bir yayın oldu.
Bir laf daha söyleyebilir miyim kapamadan?
Söyle abi.
Bu programlara başladığımız günden beri Memduh Bayraktaroğlu'na, bana, Ferit Atay'a, Doktor Kerem Arda'ya müthiş eleştiriler var. Hatta hakaretler söz konusu. Önce onu söyleyeyim. Ali olursa izlemeyiz, Memduh Dede olursa izlemeyiz, Ferit Atay olursa izlemeyiz, Kerim Atay, Kerim Arda olursa izlemeyiz diyen çok sayıda insan var. Arkadaşlar bu programı farklı kılan, farklı düşünmemiz, farklı bakmamız zaten. Biz farklı baktığımız için, bazı olayları farklı yorumladığımız için buradayız. Ama saygınlığı da düşürmüyoruz. Kusura bakmayın yani. Ben Memduh abiyi çok seviyorum. Fikirlerinden çok faydalanıyorum.
Ben de sizi çok
Benim için çok, çok saygın bir insan, entelektüel bir insan ve her şeyde katılmıyorum yani.
Evet, evet.
Mümkün mü böyle bir şey zaten? Yani onay merkezi değiliz ki biz. Memduh abiye itiraz ediyorum. Bazen diyorum ki Memduh abi bak buna da itiraz ediyorum. Katılmıyorum yine.
Tabii ya.
Ya, ama bu programın güzelliği burada arkadaşlar. Kusura bakmayın. yedi sekiz bin insan, bazen on bin insan, hatta bir kere on iki bin insan birden izledi canlı yayını. O açıdan lütfen, lütfen Bu, bu farklı, bu farklılığımıza kızmayın.
Şimdi on, on iki bin, on iki bin
Bu farklılık çok değerli bir şey.
Ali on iki bin kişi içinde senin dediğin şekilde yazanların sayısı yirmiyi geçmez canım. Takma kafana, boş ver.
Önemli değil Memduh abi. Önemli değil. İsterse yirmi olsun, isterse üç yüz kişi olsun.
Önemli, şöyle önemli değil, şöyle önemli. Yani onlar, onlar şunu istiyor. on iki bin kişiyi dinlemeyin, bizi dinleyin. Ya sen ne Allah Allah yani.
Abi kızabilir yani, bu çok doğal bir şey.
Bu.
Çünkü söylediğiniz kimi fikirler, söylediğim kimi fikirler birilerinin tüylerini diken diken edebilir. Fikir böyle bir şey zaten Memduh abi.
E, küfür etmiyoruz ki ya, fikir söylüyoruz.
<chuckles>
Fikrin yanlış olur mu ya? Fikir fikirdir. Fikir de yanlış olmaz arkadaşlar.
Haydi bakalım. Herkes kendine iyi bakıyor ve kanallarımızda izlemeye devam ediyorsunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın sevgili seyirciler.
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.